Ekonomide neler olacak? Bu, bu en sıkıntılı olan şeylerden bir tanesi. Biz istediğimiz önlemleri alalım. Her şey önümüzdeki iki ay içerisinde şöyle olacak diyelim. Dışarıdaki bir tek gelişme her şeyi alt üst edebiliyor. Eğer bunları göz önüne almazsak, eğer her şey yolunda giderse diye sorarsak, ha o zaman şöyle bir şey tahminde bulunabilirim normal durum çerçevesinde. Bir, e, Türk devletleriyle beraber olan yo, ticaret çok daha fazla yoğunlaşacak. Ve bu zamana kadar bütün çalışmalar aslında bunu durdurabilmeye yönelikti. Türkiye kendi enerjisini çıkartma gibi bir olaya kalkıştı. Biliyorsunuz Karadeniz'de gazını çıkartmaya başladı ki bu normal durumda Türkiye'yi yasaklanmış bir şeydir. Yani Türkiye'nin enerjiyle buluşması Türkiye'nin durdurulamaması anlamına gelir. O yüzden de Türkiye'nin enerjiyle buluşmaması lazımdı. Bu Türkiye'nin ekonomisini düzeltir. Ekonomi düzelirse şikayet azalır. Şikayetin azalması yurt dışındaki sistemin bozulması anlamına gelir. Sebebi Türkiye'nin savunma sanayini tekrar önem vermesi ve devam etmesi. Savunma sanayi çok önemli çünkü yeryüzünde savunma sanayini kendisi elinde tutan çok az ülke var. Yani şöyle söyleyeyim, Allah göstermesin, herhangi bir savaş başladığında dünya ülkelerinin yani iki yüz tane ülke varsa belki yedi sekiz tanesi savaşabilecek gücü kendisinde bir müddet daha üç dört hafta bulabilir. Onun haricinde hemen hemen çok kısa bir zamanda bakın kocaman Rusya ve Ukrayna savaşına bakın, çok kısa zamanda stoklar tükendi. Neden? Mühimmat üreticisi aynı zamanda çok büyük sıkıntı çekebilir savaşın sürdürülebilmesi için. Ama savaş yeryüzünün istesek de istemesek de memnun olduğumuz için söylemiyoruz ama mecbur kalındığı takdirde kendini korumak için yapacak olduğun şey. Fakat savunma sanayinin varlığı ille savaş yapmak için değil, kendini güvenceye almak ve saldırmak isteyenleri caydırmak için. Yapay zeka e, hemen benim aklıma neyi getirdi biliyor musunuz? E, Amerika Birleşik Devletleri'nin geliştirmiş olduğu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında başlamış olduğu bir proje var. Bu çok önemli. ARPA projesi. Daha sonra bunu DARPA projesi haline getirdiler. Hani bildiğimiz ARPA olarak yazıyor. Eğer DARPA'nın da başına D getirirseniz de o zaman da defense oluyor. Yani şöyle, e, e, Defense Advanced Research Project. Bu kısaca e, İleri Araştırmalar Merkezi, İleri Teknolojik Araştırmalar Merkezi. Bunu niye söylüyorum? Bunun on ana maddesi var. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz yetmiş dörtte aldığı bu kararlarla beraber DARPA'nın on maddesinin geliştirilmesiyle yeryüzünde kendi egemenliklerinin kesinleşeceğine inandığı için böyle bir projeye başladı. Fakat ilginç olan bir şeyi söyleyeyim, işte bana sorulan soru yapay zeka olduğu için hemen aklıma bu geldi dedim. Bu e, DARPA'nın on maddesi diye bakarsanız, eğer araştırırsanız onun dokuzuncu maddesi çok önemli. dokuzuncu maddesini biz Amerika Birleşik Devletleri'nden veya dünyadaki her diğer bütün ülkelerden önce bitirdik. Ve bu bütünüyle yapay zeka ile alakalı olan bir şeydi ki inanılmayacak şekilde etkisi oldu yurt dışında. Amerika Birleşik Devletleri olsun, ondaki araştırma kuruluşları olsun şu anda bu olayın üzerine düşünüyorlar. Olay şuradan gerçekleşti tabii ki. Türkiye şey bunun amacı, projenin o dokuzuncu maddesindeki olay şu: İnsansız sistemlerle, yapay zeka ile donatılmış araçların, insansız hava araçlarının deniz kuvvetlerinin gemilerine ama büyük hantal uçaklara gerek kalmadan lojistiği, gerekirse tamiratı son derece kolay olan bir sisteme evrilmesi. Hem e, haber alma açısından hem kendini savunmada öncü birlikler olarak kullanabileceği, maliyeti çok az, aktif ama çoğunluk yapay zekaya dayanan bir sistem ki bu bizim T C G Anadolu'nun üzerine e, bayraktarların yerleştirilmesi, T B üçlerin yerleştirilmesi, hatta T B dörtlerin çalışmaları devam ediyor. Bakın bu çok önemli. Dediğim gibi bu DARPA projesinin dokuzuncu maddesini hatırlattı bana dediğim olay bu. O yüzden yapay zeka çalışmaları son derece önemli ve bu konuda inanılmaz bir ivme yakaladık. Sanıyorum dünyadaki ilk üç ülke arasındayız. Ee, bazı konular daha da ileride, yani birincilikte dolaştığımızı söyleyebilirim. Gelişmeler bunu gösteriyor.